Düğünlerimiz Yüksekova genelinde örnek gösterilen çok güzel, e, gerek kültür gerek yöresel olsun e, örnek timsalidir. Gördüğünüz gibi düğün alanımız Yüksekova'da nadir olabilecek en güzel yerlerden birisi. Hazırda bulunduğumuz düğün Eminoğlu ailesinin. E, düğünden bir gün önce mahalle halkına tek tek evler dolaşılır, haber verilir. Yarın şu saatte düğünümüz başlar denilir. Köyün ortak kullandığı bir alan. Ee, kimse kesinlikle bu alana hiçbir şekilde herhangi bir mesken, herhangi bir e, kurum yapamaz buraya zaten. Herhangi bir düğün salonuna sığma ihtimalimiz yok. Çünkü düğünlerimizde tek seferde herkes bir araya gelir ve ne şekilde olursa olsun o saatte o düğüne gidilir. Geçen sene tahmini olarak e, otuz sekiz tane düğünümüz oldu. Bu sene e, yanılmıyorsam elli iki elli üç tane düğünümüz var.